Efnan. Ah Efnan, çok kötü bir şey oldu.
Maksude ne oldu?
Ah.
Geç anlat.
Ne yapacağız bilmiyorum. Dilruba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Geç. Nasılsın?
Daha iyiyim.
Dilruba, yaşadıkların için çok üzülüyorum. Lakin sana kızmaktan da kendimi alıkoyamıyorum. Olan o bebeğe oldu sonunda.
Ben de istemezdim bunları yaşamak. Ama mecbur bıraktı Adem. Baba falan olmaz Adem'den.
Dilruba.
Maksude sen anlatsana ne oldu?
Aziz'le Adem atölyede herkesin önünde kavga etmişler. Aziz eğer boşanırsanız sana destek olacağını söyleyince Adem delirmiş tabii. Bir sürü şey söylemiş, en sonunda da Aziz eğer seni ona geri vermezse atölyedeki hisselerini Fransızlara vereceğini söylemiş.
Olmaz öyle şey. Emek emek alın terimizle kurduğumuz atölyeyi onlara mı vereceğiz biz?
Aziz ne demiş?
Ne olursa olsun ben Fransız bayrağını dalgalandırmam atölyemde demiş. Ama ne yapabilir ki? Adem de ortada yok.
Aklını kaybetti iyice, aklını kaybetti.
Olmaz öyle şey. Antakya bağımsızlığını aldıysa ilk ateş orada yandı. Orada ilmek ilmek biz özgürlüğümüzü dokuduk. Hiç mi kıymeti yok? Ne olacak şimdi, elimizden böyle kayıp gidecek mi?
O atölye Aziz'in her şeyi. Orası olmadan ne yapar o? Dilruba, bir şey yapman lazım.
Ne demek istiyorsun Maksude? Öldürmeye çalıştı Adem beni. Gidip barışayım mı?
Efnan.
Efendim Cem abi?
Baban.
Babam. Hani gidecektin sen buralardan? Bir şey mi yaptın yoksa?
Yeminle yapmadım. Ben gidiyordum ama kısmet olmadı işte. Yolda paramı çaldılar. Bu da yetmezmiş gibi üstüne bir arabada sopa attılar. Kendimle çok cebelleştim. Ama ne edeyim? Benim de bu dünyada senden başka kimsem yok işte. Döndüm dolaştım yine kapına geldim. Mecbur kaldım.
Ne istiyorsun benden?
Bana biraz para ver. Hemen gideceğim yine.
Ben de beni görmeye diye geldin sandıydım.
Ha. Seni de göresim geldi tabii. Ama ne edeyim, aç mı gezeyim?
Ne oldu bunu?
Ha.
Sendi zaten.
Yok tövbe. Almam. O senin hediyendir.
Benim başka bir şeyim yok ki. Param yok benim.
Benden sakınıyorsun değil mi? Kendin böyle bollukta, rahatlıkta yaşayacaksın ama cebinde beş kuruş olmayacak, öyle mi?
Yok diyorum, anlamıyor musun? Al dedim sana, almıyor.
Kocandan istesen, karısının babasından sakınmaz herhalde. Ha?
Olmaz öyle şey.
E ne yapacağım, böyle ortadan mı bırakacağım beni?
Ya ne yapayım?
Evlat gibi. Ben de dedim evlattır. Bir elimden tutar. Anlaşıldı. Senden bana hayır yok. Evlat gibi.
Gözünü seveyim git buradan. Daha fazla başımı öne eğme.
Gideceğim, gideceğim, merak etme. Ama hakkım helal değil sana. Üç kuruş parayı esirgedim babandan. Evlat değil.
Neyse efendi.
Gel şöyle. Paraya ihtiyacım var değil mi?
He vallahi. Kızımın bir eli yağda, bir eli balda yaşıyor. Ben karnımı zor doyuruyorum. Gücüme gidiyor vallahi.
Ben veririm sana para.
Hakikat mi diyorsun?
Ama önce bana bir şey getirmen lazım.
Ne istersen. Söyle hemen koşar bulur gelirim. Ne istiyorsun?
Tabanca bulabilir misin bana?
Tövbe. Dilruba Hanım sen tabancayla ne işin olur?
Seni alakadar etmez ne işim olduğu. Bulabilir misin?
Ha. Ha deyince bulunmaz ki.
Al bunu. Eğer istediğimi yaparsan daha fazlasını alırsın.
Tamam bir soruşturan ben.
Akşam onda burada ol. Seninle konuştuğumu kimseye söyleme.
Adem Bey'de de hiç vicdan yokmuş. Kimsenin gözünün yaşına bakmadı.
Onun gibisi seni beni düşünür mü? Varsa yoksa kendileri.
Ya Aziz Bey'im de neyin inadına ediyor? Versin karısını, hepimiz kurtulalım.
He ya doğru diyorsun kız.
Aziz Bey görmediniz mi? Hiç de kızı verecek gibi değildi.
Allah korusun ama bu gidişle bu atölyedeki son saatlerimiz olacak.
Yeter gayrı işinizi kararttınız. Bu atölyeyi Fransızların almasına Aziz asla izin vermez. Şu eşikten ayak basmalarını katiyetle izin vermez.
Ana iyi hoş diyorsun da öyle olsa Aziz Bey'im kabul ederdi Dilruba'nımı vermeyi. Böyle felakete sürükler miydi hepimizi?
Ya sizi felakete sürükleyen Aziz değil ki. Sizin kendi düşüncesizliğiniz, inançsızlığınız sürükledi sizi. İşte onun için de Aziz hayattayken Aziz'den ümidi kesip koşturup gidip hisseleri satmasaydınız o Adem olacak cibiliyetsiz de hiç bu işlere kalkışamayacaktı. Onun eline bu fırsatı siz kendiniz sundunuz. Aziz'i de çok müşkül durumda bıraktınız. O yüzden şimdi suçlu arayıp ahlanıp vahlanacağınıza dua edin. Dua edin de Aziz Adem'i durdursun. İnşallah.
Ne? Hisseleri Fransız'a mı satacakmış? Delirdi mi bu adam Aziz? Gözü dönmüş belli ki.
Benim bir an evvel Adem'i bulmam lazım. Allah'ın belası yer yarıldı yerin dibine girdi sanki.
Bunun şakası yok Aziz. Adem aklını yitirmiş. Yarın belki atölyem Fransızların elinde olacak.
Böyle bir şey yapsın. Yemin ederim onu gördüğüm yerde gebertirim.
İş işten geçtikten sonra öldürsen ne olacak?
Ne yapayım? Öylece oturup olanı biteni mi izleyeyim?
Hayır. Onun dediğini yap. Dilruba'yı ona teslim et. Atölyenin hisselerini kurtar. En doğrusu bu, inan bana Aziz.